Bu iyi mi?
Bir, evet. İki. Tam yeter. Öyle yap. İki. Üç. Tamam. Öyle koy anneciğim. Öyle koyabilirsin. Bir tane daha. Dört. Of, çok güzel olacak bu. Ya.
Çok şekerli geldi.
Bence çok güzel olacak.
Ama güzel. Ama çok şekerli. Ama güzel.
Wow. Bence çok güzel oldu.
Anne, görmüyor musun eridi?
Ne oldu? Yanlış bir şey mi yaptık sence?
Hayır, çok büyük geldi.
Son örneği. Messi'nin son örneği bir şey yapmış.
Ya. Ya.
Yok, uzaylı şey gibi olmuş.
Anne anne, kurabiye.
Uzaylı olmuş.